Arti, bugün gerçekten de Palak'a çok yaklaştın. Biliyorum çok yakında güvenini kazanacaksın.
Haklısın Yaş. Bu aynı zamanda Anş için de geçerli. Zaten Anş seni çok seviyordu. Seni resmen gelecekteki kendi gibi hayal ediyor. Ve sana benzemeye çalışıyor Yaş. Sen onun için her şeysin. Yaş, bence biz birlikte olma amacımızı gerçekleştirdik gibi. Çok mutluyum. Sadece hatır için değil, gerçek anlamda bugün çocuklarımıza anne ve baba olacağız. Baksana çocuklar bize yavaş yavaş alıştı Yaş. Umarım hep böyle gider. Evet, Tanrı'dan daha ne isteyebilirim ki? Hep böyle bir arada kalmaları için dua ediyorum ben.
Herkes beni doğru duydu değil mi? Bugünün çizim konusu aileniz. Hepiniz ailenizin resmini yapacaksınız çocuklar. Tamam mı? Hadi hemen başlayın. Hadi. Hadi çocuklar, acele edin. Daha resmi boyayacaksınız çocuklar. Hadi. Palak, Anş, ikiniz de ayağa kalkın. Size ailenizin resmini yapın demiştim. Ne yapıyorsunuz?
Ben de bunu yapıyorum. Bu benim babam. Bu benim kız kardeşim. O da üvey annem. O kadını hiç sevmiyorum. Aynı şeytana benziyor. Bu yüzden kafasına büyük boynuzlar yaptım öğretmenim. Olmuş mu? Baksanıza.
Efendim, yalan söylüyor. Annem kötü değil benim. Yeni babam kötü. Asıl o şeytana benziyor. Yeni babam hiç göründüğü gibi biri değil öğretmenim, hiç. Bu yüzden babamın resmini böyle yaptım ben.
Babam kötü değil.
Annem kötü değil.
Babam kötü değil.
Baban kötü.
Annen kötü.
Tamam, ikiniz de susun. Okuldasınız çocuklar. Lütfen sessiz olun.
Benden nefret ediyor. Baban kötü.
Annen kötü.
Baban kötü.
Annen kötü.
Baban kötü.
Annen kötü.
Baban kötü.
Annen kötü.
Baban kötü.
Senin annen kötü.
Baban kötü.
Kötü işte.
Baban kötü işte.
Susun artık.
Günaydın müdür bey.
Günaydın müdür bey.
Günaydın. Oturun çocuklar. Şalini, buraya gelin lütfen.
Evet efendim. Efendim mesele...
Bayan Şalini, her şeyi duydum. Anş ve Palak. Sindhi ailesi Bhopal'in en saygın ailesindendir. Biliyor olmalısınız bunu. Bu kavgalarının arkasında mutlaka bir sebep olmalı Bayan Şalini. Aileleri oğullarını tüm Bhopal'in önünde yeniden evlendirerek gerçekten çok büyük bir örnek oluşturdu. Bu çocuklar böyle kavga ediyorsa bu iyi işaret değil. Ailelerini arayıp onlarla konuşacağım.
Elbette. Arti, Anş ve Palak'ın okuluna gitmeliyiz.
Okula mı gitmeliyiz? Neden Yaş? Ne oldu?
Bunu gittiğimizde öğreniriz. Müdür ikimizle de konuşmak istiyormuş. Acele et lütfen. Arti, gel hadi.
Bugünkü davranışlarından sonra senden şüphelenmeye başladım. Düşünsene, çok sevdiğim birini bugün sessizce takip ediyorum. Çok garip. Annesinin evine geldi. Olamaz. Ben aptalım. Neler düşündüm öyle. Üzgünüm Pariti. Senden şüphelendim.
Al bunu. Sizi beklettiğim için üzgünüm. Bugün sizi buraya özel bir nedenden dolayı çağırdım. Çocuklarınız Ansh ve Palak sınıfta birbirleriyle kavga ediyorlardı. Dışarıdan bakıldığında hiç kardeş gibi değillerdi. Birbirlerinin saçını çekiyorlardı, bağırıyorlardı. Bu tamamen okul disiplinimize aykırı bir durum. Çocuklarla da konuştum ama sorunun çocuklarla ilgili olduğunu hiç düşünmüyorum. Onlar bu şekilde davranıyorsa, bundan tabii ki ikiniz de sorumlusunuz. Size kişisel bir soru sormak istiyorum. Umarım bir sakıncası yoktur.
Sorun.
Karı koca olarak aranızda bir sorun mu var? Yani siz de evde sık sık kavga mı ediyorsunuz?
Hayır, biz kavga falan etmiyoruz. Çocuklara karşı sorumluluğumuzun farkındayız. Biz onların önünde tartışmıyoruz bile.
Güzel. Kavga etmiyorsunuz, tartışmıyorsunuz. Yani siz birbirinizi çok seviyorsunuz, öyle değil mi?
Evet.
Bay Scindia, çok şaşırdım. Aranızda bu kadar sevgi varsa eğer, neden bu sevgi çocuklarınıza da yansımıyor? Birbirlerinin yüzünü bile görmek istemeyecekleri bir şekilde kavga ediyorlar. Bu nasıl mümkün olabilir? Bakın Bayan Scindia, Palak'a çok iyi bakacağınıza söz verdiğinizi hatırlıyor musunuz? Hatta bütün öğretmenler de oradaydı. Ama böyle bir şeyin olmadığını söylediğim için üzgünüm. Hiç değişmemiş. Artık oğlunuz da bu okulda okuyor. O geldikten sonra Palak'ta değişiklikler olması gerekirdi. Ama hiç öyle bir şey olmadı. Tıpkı daha önce olduğu gibi. Bir düşünün lütfen. Abisine böyle davranırsa diğer çocuklara ne yapacak bu çocuk? Sizce de çok tehlikeli değil mi bu durum? Bakın. Tanıdığım kadarıyla Palak aslında çok zeki bir çocuk, çok. Derslerle arası çok iyi. Derslere çok katılıyor. Ama bugün olanları görünce gerçekten hayrete düştüm. Sınıfında münazara programı sırasında hiçbir şey söyleyemedi. Sanki dili tutulmuştu çocuğun.
Eğer bugün sınıf arkadaşlarının önünde dili tutulursa, bir şey söyleyemezse ileride ne yapacak? Daha büyük bir sorumluluk üstlendiğinde ne yapacak bu çocuk? Lütfen düşünün. Artık münazaraya katılmasını istemiyorum ben.
Efendim lütfen, lütfen yapmayın. Palak'ın çok yetenekli, zeki bir çocuk olduğunu siz de biliyorsunuz. Eminim ki bir şansı daha hak ettiği konusunda benimle aynı fikirdesiniz. Lütfen efendim. Ve dün evde herkesin önünde çok güzel okumuştu. İnanın bana. Bugün sınıf arkadaşlarının önünde birazcık korkmuş ve endişelenmiş olabilir efendim. Bunlar çocuklarda normal değil mi? Ama siz sakın merak etmeyin. Size yemin ederim ki Palak'ı bu yarışma için çok çalıştıracağım efendim. Lütfen efendim, ona bir şans daha verin. Yoksa çok üzülebilir. Ve özgüveni sonsuza dek kaybolabilir efendim.
Tamam. Palak'ın bir şansı olacak ama sınıf öğretmeni tamamen ikna olduktan sonra münazaraya katılmak için izin alacak. Yoksa yarışmaya asla katılamaz. Tamam mı?
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.
Ve Anş, onu seçmediniz mi?
Hayır Bay Yaş. O da seçilmedi. Bugün sınıfta yaptıklarından sonra onu asla seçemeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.